A B D'nin New York kentinde yaşayan otuz üç yaşındaki Taylor Humphrey, yeni doğan bebeklere isim bulmayı hedefleyen butik bir şirketin sahibi. Dünyada belki de sayılı insanın ilgilendiği mesleği ise ona dört yüz elli bin T L kazandırabiliyor. Hem de sadece bir bebek ismi karşılığında. New York'tan otuz üç yaşındaki Taylor Humphrey, sıra dışı işi hakkında konuştu ve yeni doğan bebeklere isim bulma sürecinin bin beş yüz dolardan yani yirmi iki bin liraya başladığını ve otuz bin dolara yani dört yüz kırk bin liraya kadar yükseldiğini duyurdu. Humphrey'in New York'ta kurduğu şirketine giden ebeveynlerin önce burada bir anket doldurduğu daha sonra ise çocuklarına mükemmel ismi bulmak için Humphrey ile görüştükleri açıklandı. En son işinden on bin dolar kazandı. Humphrey, son işinden on bin dolar gibi bir ücret aldığını belirtirken, New Yorker dergisine yaptığı açıklamada, en popüler bebek isimlerine bakarsanız, kültürel değerlerimizin ve beklentilerimizin açık bir işareti dedi. Humphrey, eski aile adlarını bulmak için bir soy araştırması da dahil olmak üzere, ebeveynlerin ideal ismi bulmalarına yardımcı olmak için ciddi çabalar sarf ettiklerini de açıkladı. Genç kadın, geçtiğimiz yıl yüzden fazla çocuğa isim bulunmasına yardım ettiğini belirtirken, işinin bir parçasının da süreç boyunca ebeveynlere danışmanlık yapmak olduğunu vurguladı. Humphrey, Lübnanlı, Fransız ve Amerika'da büyüyen bir çocuk için elli isimlik bir liste hazırladığını da anlattı. Daha sonra ailenin Klo adında karar kıldığını vurguladı. Danışman, ilham almak için film jeneriğinden sokak tabelalarına kadar her şeyi taradığını söyleyerek yeni isimleri nasıl bulduğunu anlattı. Ayrıca sosyal güvenlik veri tabanını kullanarak trendleri takip ettiğini ve doğal afetler ve belirli markalar gibi şeylerle olumsuz çağrışımlar nedeniyle keskin bir düşüş yaşayan isimleri not ettiğini de vurguladı.